Türkiye'de şu kadarlık bir devlet varsa, bak şu kadarlık, Türkiye'nin iyiliğini isteyen, Türkiye'nin yararına çalışan, şu kadar bir devlet aklı varsa, Selahattin Demirtaş'ı elinin üzerinde tutar. Selahattin Demirtaş, tekrar söylüyorum, geçmiş hataları var mıdır? Kendi de söylüyor. Yanlışlar yaptık diyor, üst su patası yaptık diyor, doğru duyuyor. Bütün bunlar çok kıymetlidir. Hele geldiği nokta. Kürtler arasında bu kadar sevilen, itibar gören, yani sadece Kürtler değil, Türkiye'nin genelinde de görüyor ama Kürt seçmen açısından söylüyorum. Bir siyasetçinin hapiste olmasına rağmen öfkesini bir tarafa bırakıp ortak devletten bahsetmesi, barıştan bahsetmesi, demokrasi vurgusu yapması, birliktelik vurgusu yapması. Türkiye'ye sahip Türkiye'ye, Türkiye'ye, bunu burada söyleyeceğim, bana göre mevcut siyasetçilerin milliyetçi kendini milliyetçi diyen siyasetçilerin tamamından Bir daha fazla şey